Dosya ve dizinlerin dosya sistemindeki yerini bulmak için locate komutunu kullanabiliriz. Locate komutu aramasını var lib mlocate dizini altındaki mlocate db veri tabanında yapar. Bu veri tabanında varsayılan günde bir kere güncellenir. O yüzden yeni bir dosya oluşturmuşsak eğer bunu bulamayabilir. O yüzden locate komutuyla arama yaparken arama yapmadan önce update db komutunu kullanarak bu veri tabanını güncelleyebiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Locate dediğimizde gördüğümüz gibi home dizinin altında aradığımız dosyayı buldum. Fakat yeni bir dosya oluşturduğumuzda gördüğünüz gibi bunu bulamadı. Tabi dediğim gibi, bahsettiğimiz gibi update db komutunu çalıştırdığımızda bu arama yaptığı mlocate db, mlocate.db veri tabanında güncelleme yapar. Tekrar yeni dosyasını aradığımızda gördüğünüz gibi dosyayı belirttiğimiz dosyanın konumunu bize buldu. Bir diğer komut ise find komutu. Find komutu ise aradığımız dosyayı belirttiğimiz dizinin altında tarayarak bulmaya çalışır. Biraz daha uzun sürer o yüzden locate komutuna göre. Ama daha güncel verileri bulmuş oluruz. Hemen örnek verelim. Find deyip home deyip öğrenciler dediğimizde home dizinin altında öğrenciler adındaki dosyayı arayıp bizim için bulur. Bir diğer kullanım, farklı kullanım şekilleri vardır. Örnek olarak bu şekilde kullandığımızda ise home dizinin altında arama yapar. Ünlem işareti boşluk tire user ile hangi kullanıcı olmayacağını belirtiyoruz. Ünlem işareti olmasaydı hangi kullanıcıya ait olan dosyaları belirtmiş olacaktık. Ünlem işareti koyduğumuz için Ali kullanıcısına ait olmayan dosyalarda arama yapar ve ismi Ali Baba şeklinde başlayan dosyalarda arama yapar. Ve bulduğu dosyalara rm-rf komutunu çalıştırır. Rm-rf süslü iki parantez içerisinde de bu bulduğu dosyayı koymuş olur oraya. Bu şekilde bulduğumuz dosyaları silebiliriz. Silmek istediğimiz dosyaları. Diğer kullanım şekilleri ise onlar find var dizinin altında exit type d exit Bu şekilde de var dizinin altında arama yaparak eksi type D ile dizinlerde arama yapar. Eksi perm 777 izne sahip dizinleri bulur ve bunların izinlerini 755 olacak şekilde değiştirmiş olur. Bu şekilde istediğimiz, belirttiğimiz dizinin altında 777 izne sahip olan dizinleri bulup düzeltmiş olduk. Bu şekilde kullanabiliriz. Bir diğer kullanım şekli ise yine var dizini altında eksi type bu şekilde de kullandığımızda yine var dizini altında 777 izne sahip dosyaları bulup bunların izinlerini 644 olarak değiştirmiş oluruz. Bu şekilde find komutunu yanlış izin verilmiş istemediğimiz izne sahip dosyaları düzeltmek için de kullanabiliriz. Ya bundan farklı işlemler de yapabiliriz, silebiliriz de farklı farklı parametreler kullanabiliriz.